Uzun bir aradan sonra yeni ve güzel bir videoyla tekrardan karşındayım. Şimdi konuya da giriş yapmadan önce ufak bir hatırlatma olarak Narsistin manipülasyonlarını anlattığım kitabıma bir bakmanı istiyorum. Baştan sona okursan eğer eminim ki çok faydasını göreceksindir. Güzel dönütlere senin de katılacağını düşünüyorum. Ayrıca her türlü yorumunu bekler ve videomu beğenirsen eğer ki beğeni bırakmayı unutmamanı isterim. Videolarım ve içeriklerim de ilgini çekiyorsa abone değilsen abone olabilirsin. Gelelim şimdi direkt olarak konumuza. Kadın narsistin işaretleri nelerdir? Kadın narsist bir örümcek gibidir. Seni tuzağa düşürebilmek ve senden beslenebilmek için görünmez ağlarını kullanmayı çok sever. Hayatına ve senin ailene, sosyal çevrene sızdığında sevgi dolu, çekici, besleyici ve yardımsever olarak görünür. Hayran olduğun tüm nitelikleri sana yansıtır. Seninle aynı şeylerden hoşlanıyormuş gibi davranmayı da ihmal etmez. Aileni ve arkadaşlarını seviyormuş gibi davranır. Senin ideal ruh eşinle tanıştığını düşünmeni ister. Ama tabii ki bunların hepsi bir yalan. Aşık olduğun kadın aslında yok. İşin özü şu ki erkek ve kadın narsistler arasında büyük bir fark yok. Aynı taktikleri kullanırlar ve aynı miktarda hasara neden olurlar. Bir kadın narsist birlik ve beraberliği teşvik etmek yerine yakın aile bağlarını yok etmeye koyulur. Mükemmel bir aileye sahip, mükemmel bir anne olduğu imajını yansıtırken sistematik olarak da aileleri parçalara ayırır. Her zaman ilgi odağı olmak zorunda çünkü. Eğer öyle değilse odağı tekrar kendisine çekmek için ne gerekiyorsa yapmaya çalışır. Bunun yanında kadın narsist bir korku atmosferi yaratmayı çok sever. Burada mağdur olan kişi eşini kızdırmamak veya üzmemek için kendi davranışlarını değiştirir. Partnerinin nasıl tepki vereceğini asla bilemez, bu yüzden de sürekli kendi huzurunu korumaya çalışır. Kadın bir narsistin partneri olan kişi aslında ne kadar kontrolcü, manipülatif ve sinsi olduğu hakkında hiçbir fikri yoktur. Tüm sinsi davranışlar perde arkasında gerçekleşir. Böylece hiçbir şey görülmez ya da belli olmaz. Kadın narsist kurbanın arkadaşları hakkında yalan söyleyecek ve kurbanın aile üyelerini karalayacaktır. Sonunda kurbanın ailesinin ve arkadaşlarının kötü olduğuna ve onlardan kurtulması gerektiğine ikna edecektir de.
Bu noktada kadın narsist birini kontrol etmenin en iyi yolunun onu izole etmek olduğunu çok iyi bilir. Partnerinin onsuz ailesini ve arkadaşlarını ziyaret etmesine izin vermez. Yalnız seyahatler yasaklanır ve partnerini kendisinin evrenin merkezi haline getirmesi için manipüle eder. Kurbanın tüm dünyası partneriyle olan ilişkisi haline gelir. Burada yavaş yavaş kurban olan kişi kendisini kaybetmeye başlar ve narsistin istismar döngüsüne kapılır. Gelelim şimdi kadın bir narsistin bazı işaretlerine. İlk olarak kadın narsistin gerçek arkadaşı olmaz. Narsistik bir kadın insanları sadece değerleri varsa ya da bir şekilde işe yarıyorlarsa yanında tutar. Hayatındaki kadın arkadaşlarıyla ilgili her zaman bir de dram hikayesi vardır. Arkadaşları varsa bunlar genellikle kendi yararına kullandığı bağımlılık ilişkiler olur. Ancak bunun yanında senin arkadaşlarınla özgürce vakit geçirmene izin verilmez. Senin kendisinden uzakta geçirdiğin zaman izlenir ve kontrol edilir. Eğer ondan uzaktaysan seni aramaya ve mesaj atmaya devam edecek ya da seni uzaklaştırmak ve kendisine geri çekmek için drama yaratacaktır. Seni asla yalnız bırakılmayacağına ikna eder. İkinci olarak ise bu tür insanlar üstünlüklerini kurnazca ortaya koyar. Şöyle bir karşılaştırma yapabiliriz. Erkek narsist başarılarını abartıp bilgi ve başarılarıyla ilgili kibir sergileyebilirken, kadın narsist kendisini yüceltme konusunda daha ihtiyatlı olabilir. Kadın narsistin hayatındaki insanlardan çok kendisini önemsiyor olsa da girdiği her ortamda en iyi eş, anne veya kadın olduğu algısına sürdürmek için kendisini çekici, şefkatli ve fedakar olarak göstermesi alışılmadık bir durum değildir. Üçüncü olarak ise kadın narsistin bir diğer özelliği suçlamaları saptırmak için kadınlığını kullanmasıdır. Özellikle bazı kadın narsistler suçlamayı, kendisine yöneltilen suçlamayı saptırmak için kadınlıklarını bu basma kalıp kadın duygusal tepkilerini kullanırlar. Yani bir erkek narsistin yapabileceği gibi kendi kötü davranışlarıyla yüzleştiklerinde öfkeyle tepki vermek yerine bir kadın narsist rahatlıkla ağlayabilir. Yaptığı şey ilk olarak mağduru oynamak ve birilerinin suçlamalarının yanlış olduğunu düşündürmeye yönlendirmek için zayıf, çaresiz ve hassas olduğu beklentisine uyarak eski tarz toplumsal cinsiyet beklentilerinden yararlanır. Dördüncü olarak ise kadın narsist agresif yöntemler yerine farklı tonlarda sesini manipüle etmek için kullanabilir.
Neredeyse tüm narsistler usta manipülatörlerdir. Ancak bunun nasıl ortaya çıktığı ve vücut bulduğu değişir. Erkek narsist baskınlıklarını açık bir şekilde ortaya koymak için gözdağı ve tehdit kullanma eğiliminde olur. Öte yandan kadın narsist ise birisinin kendi isteklerine boyun eğmesini sağlamak için daha ince teknikler kullanabilir. Kadın narsist de daha çok istediklerini elde edebilmek için suçluluk duygusunu veya duygusal manipülasyon yöntemlerini sıklıkla kullanır. Bunun yanında bir diğer işareti ise kadın narsist tek taraflı konuşmalar yapma eğiliminde olur. Bir kadın narsiste açılmaya çalıştığında pek ilgilenmeyecektir. Seni dinliyormuş gibi yapabilir ama hemen kendi hakkında konuşmaya geri dönecektir. Ya da konuşmayı hemen domine edecek, sana dinlemek ve kabul etmek dışında bir şey yapabileceğin çok az alan bırakacaktır. Bir sonraki özelliği ise kadın narsist diğer kadınları inanılmaz derecede kıskanır. Erkek narsist sahiplenici bir çizgiye sahip olabilirken, kadın narsistin başkalarının başarılarını yoğun bir şekilde kıskandığı bilinmektedir ve özellikle diğer kadınları bir tehdit olarak görür. Bunun nedeni ise diğer kadınları doğrudan rakip olarak görmesidir. Kadın narsist en güzel, en popüler ve en başarılı olmak istediğinden arkadaş gruplarında kraliçe arı davranışı sergileyebilir. Diğer kadınları hizada tutmak için bu önemlidir ve hükmetme isteğiyle alakalıdır. Bir diğer özelliği ise tam anlamıyla bir ilgi bağımlısı olmasıdır. Her zaman ilgi odağı olmak zorundadır. Bir aile üyesi, arkadaş ya da iş arkadaşı hastalandığında ya da yardıma ihtiyacı olduğunda sinir krizi geçirir. Başka biriyle daha fazla zaman geçirmeye sen nasıl cüret edersin? Seni tamamen kendisine ister. Ona talep ettiği ilgiyi göstermezsen seni onu görmezden gelmekle veya terk etmekle suçlayacaktır. Narsist anneler tarafından yetiştirilen erkekler bu tür duygusal manipülasyonlara karşı özellikle savunmasızdır. İşin özü o aramayı cevaplasan ya da o mesajı hemen yanıtlasan iyi edersin. Çünkü atla dediğinde hemen atlayacaksın. Her zaman senin nerede olduğunu bilmeli, her gün ya da gün içinde birkaç kez kontrol etmelisin. Küçük bir çocuk gibi sorgulanırsın. Neredesin, neredeydin, neden bu kadar uzun sürdü gibi sorular asla bitmez. Kadın narsistin bir diğer özelliği ise kindarlıktır. Bir kadın narsist o kadar bencildir ki herkes kolaylıkla onun eleştirilerine maruz kalabilir. Sınırlarını o kadar katı bir şekilde algılar ki eğer onu herhangi bir şekilde aştıysan hesaba katılması gereken bir düşman haline gelirsin. Bir konuda kimin haklı olduğu neredeyse hiç aldırış etmez ve bunun yerine intikam için acımasız bir susuzluk duyacaktır.
Gelelim bir diğer işarete, kadın narsistin aşırı flört etmesi. Kendisine dair şişirilmiş bir algıya sahip olduğu ve takdir edilmeye ihtiyaç duyduğu için kadın narsist, ona arzuladığı ilgiyi verecek herkesle flört edebilir. Kendisinden emin vücut hareketleri, kullandığı cinsel dil her türden hayranı kendisine çekecektir. Böylece başkalarının kendisine olan ilgisini kişiler arası istismar edebilir ve tüm ilgiyi kendisine şişirebilir. Açıkçası bir kadın narsist hiçbiriyle herhangi bir ilişkiyle ilgilenmez. Sadece şüphelenmeyen insanları, aklını kullanmayan insanları kolayca manipüle etmekte ustadır. Son olarak ise narsist kadın seni manipüle etmek ve kendine bağlamak için cinselliğini kullanır. Başlangıçta güçlü bir şekilde yaklaşır, ilişkinin hızını artırır, seni kendisine nasıl bağımlı hale getireceğini sezgisel olarak bilir, önce senin istediğini düşündüğün şeyleri kolayca verir, sonra seni bir travma bağına hapsedecek şekilde geri çeker. Ve kadın narsist cinselliklerini silah olarak kullanma konusunda uzmandır. Özellikle de bunun yanında eşlik eden histriyonik kişilik bozuklukları varsa, kariyerinde ilerlemek, ekstra narsistik kaynak elde etmek veya kötü davranışları yumuşatmak için vücudunu kullanmakla ilgili hiçbir sorunu olmaz.